Çok heyecanlı bir ortam var gerçekten. Zannediyorum sadece bu e, salonda bulunan delegeler ya da Cumhuriyet Halk Partililer için değil, Türkiye için de çok e, son derece heyecanlı, tarihi bir gün. Benim dinlediğim şimdiye kadarki en güçlü, en güçlü mesajların olduğu e, genel başkanlık konuşmalarından biriydi. Sayın Genel Başkan e, ve daha önce de Sayın Ekrem İmamoğlu'nun videoyla hazırlanan mesajlarında Türkiye'ye çok ciddi mesajlar vardı. E, çok duygusaldı. Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara geleceğine bütün Türkiye'yi, bütün muhalifleri, bütün bu ülkeyi, bu ülkenin sevdalılarını, hakkın, adaletin, eşitliğin sevdalılarını, Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerinin, Cumhuriyet'in değerlerinin sevdalılarının e, emin olmasını, bundan hiçbir surete tereddütlerinin olmamasını ve muhakkak ve muhakkak Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olacağına temin eden bir konuşmaydı. E, ve e, Sayın Genel Başkan söylediği her şeyi de yapan bir e, siyasetçi. Sayın Ekrem İmamoğlu söylediği her şeyi yapan bir siyasetçi. Siyasetçiler her şeyi vaat edebilir ama her siyasetçi söylediklerini ya da vaat ettiklerini yapmaz. Ama Türkiye görüyor ki bu iki büyük e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanı, birisi e, Cumhurbaşkanı adayımız, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Genel Başkanı, e, söyledikleri ve Türkiye'ye vaat ettikleri her sözün arkasında duruyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi bütün kadrolarıyla en küçük, en genç, küçükten dediğim yaşı küçük olan neferleriyle beraber, kadınlarla beraber çalışıyor. Ben çok bugün hakikaten ümidim daha da artmış olarak bu salondan ayrılacağım. Türkiye'nin de öyle düşündüğünü, aynı hisleri paylaştığını düşünüyorum.
Hukuk vurgusu da fazlasıyla vardı Sayın Genel Başkan'ın konuşmasında. C H P'ye bu kapatma iddiaları da gündemindeydi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi?
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bu sadece ve sadece Cumhuriyet Halk bir daha iktidar olamayacağını bilen AK Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'ni seçimde yenemeyeceğini bilen AK Parti'nin, bunun da bir sebebi var. AK Parti çok uzun yıllardan beri ne kendi seçmenine ne Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarına, ne ekonomide, ne sosyal barışta, ne dış politikada, ne eğitimde, hiçbir konuda en ufak bir güzellik ve vatandaşın lehine bir iyilik, iyileştirme yapmayan ve bunu da amaçlamayan bir iktidar konumunda. Dolayısıyla böyle olduğunuz zaman şöyle düşünüyorlar: acaba Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, kriminalize edebilir miyiz? Edemedik. Acaba Cumhuriyet Halk Partisi'nin içini karıştırabilir miyiz? Karıştıramadık. Acaba Cumhuriyet Halk Partisi'ni Cumhuriyet'in kurucu partisini, yüz iki yıllık Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisini mahkeme kapılarıyla yahut da efendim bir takım mahkemelerden aldığımız hukuka uygun olmayan, anayasaya uygun olmayan bazı tedbir kararlarıyla vesaire e, şey yapabilir miyiz, kapatabilir miyiz? Böyle bir şeyler mümkün değil. Türkiye Cumhuriyeti'nde bu ülkenin muhalefet, ana muhalefet partisi bugün için iktidara yürüyen en fazla oya sahip olan, e, Türkiye'nin neredeyse yüzde yetmişine yakın e, nüfusunun bulunduğu belediyelerde vatandaşa hizmet eden kurucu partiyi hiçbir güç kapatamaz. Ben size söyleyeyim, bu millet kapattırmaz. Sayın Genel Başkanımız çok doğru bir şey söyledi. Buna uzanan elleri millet kırar dedi. Bakın yetmişten fazla on dokuz Mart'tan itibaren yetmiş iki tane miting yapılmış. Haftada iki tane, bazen üç tane. Size sorarım, bu halkın büyük desteği, büyük teveccühü olmadan o koca meydanlar aylardan beri gece, gündüz, yaz, kış, yağmur altında dolar mı? Vatandaş yeter artık diyor. Vatandaş ekonomiden çekiyor. Vatandaş bu ülkede yargıya güvenmiyor. Vatandaş kendi iradesiyle seçtiği e, iktidara getirmek için oyunu kullandığı, belediye başkanı yaptığı, belediye başkanlarının içeri alınarak esir tutulduğunu biliyor. Bu vatandaşın iradesinin, vatandaşın sandığa attığı oyun içeriye atılmasıdır. Silivri'ye tıkılmasıdır. Bu demokrasinin e, bozulması, demokrasinin hapsedilmesi demektir. E, Türk milleti, yüce Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşları hiçbir surette buna izin vermez. Ben size söyleyeyim.
Son olarak kısaca Sayın Özgür Özel AK Parti Yargı Kolları Başkanlığı gibi bir ifade kullandı. Bir hukukçu olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu tabii çok üzücü bir şey. Bakın çok üzücü bir şey. Türkiye'de mesela Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymayan bir mahkeme olamaz. Bakın bu bir yargı yoluyla darbe demektir. Anayasa Mahkemesi'nin bütün kararlarına bütün kurumlar e, uymak zorundadır. Ama bugün bir tane yargı çıkıyor, bir mahkeme uymuyor. Yahut da herhangi bir şekilde e, iktidarın hoşuna gitmeyen bir kararı veren bir yargı mensubu, bir yargıcımız anında o kararı verdikten sonra ya da alınan karara muhalefet şerhi yazıp muhalif kaldıktan sonra anında o mahkemeden bir başka mahkemeye sürülemez, nakledilemez. Bütün bunlar Sayın Genel Başkan'ın söylediği hukukun bugün geldiği durumu bize gösteriyor. Bu meydanları dolduran da zaten bu. Bakın ekonomi artı bu. Vatandaş O kadar adaletsiz bir zamandan geçiyoruz ki vatandaş bu kadar ekonomik sıkıntısının içinde bile, çünkü ekonomik sıkıntı buraya geldi artık, yani nefes alamıyor neredeyse halk sıkıntıdan. Onun yanında bu adaletsizliği de görmemezlik edemiyor. Bütün meydanları dolduran, biz iktidar olacağız diye bu kadar kuru, bu kadar vurucu bir konuşmanın arkasındaki zaten nedenlerin hepsi bu. Ee, hukukçu olarak, hoca olarak bugün hukukun geldiği duruma çok üzgünüm. Ama Türkiye Cumhuriyeti bunu atlatacaktır. Yargıçlarımız bunu atlatacaktır. Demokrasimiz bunu atlatacaktır. Buna da sonuna kadar inanıyorum. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak. İktidar olan Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Millet olacak. Gençler olacak, işçi olacak, memur olacak. Yaşlılar, emeklilerimiz iktidara gelecek o zaman. Ben buna yürekten inanıyorum.